Evet, panelimizi tanımayla devam ediyoruz. Şimdiki konumuz promosyonlardı biliyorsunuz. Ee, ne olduğunu anlattık. Birebir baktık arkadaşlar. Şimdi uygulama aşamasına hemen geçiş yapalım. Burada biliyorsunuz kampanyalar, kuponlarım, indirim oluşur, tekliflerim kısmı vardı. Hemen arkadaşlar şimdi e, uygulamasına bakalım. Panel üzerinden e, nasıl kullanabiliriz? Hangi alanda? Evet, ürünü gördük, siparişi gördük, ödemeyi gördük. Şimdi geldik promosyonlar konumuza. Şimdi promosyonlarda arkadaşlar dört tane burada kategori kırılımı görüyoruz. Kampanyalar, kuponlarım, indirim oluştur, tekliflerim. Kampanyalar kısmını tıklayalım. Bakalım panelimizi tanıyalım bir arkadaşlar. Katılabileceğiniz kampanyalar kısmı. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Burası Trendyol'un kategori bazlı olabiliyor. Yeni ürün, sizin için seçtiklerimiz, indirimli ürünler, işte sezon ürünleri gibi kendine özgün yapmış olduğu haftalık kampanyalar var. Eğer bizim kategorimizle alakalıysa Trendyol burada teklif olarak bize sunuyor. Diyor ki bu bu kategorilere, bu kategorilerde bu kampanyama katılmak ister misin? Katılırsan da sana teklifim komisyonu yüzde yedi, yüzde altı ve senin de şu kadar indirim yapmanı sağlıyorum gibi bazı tekliflerle, kampanya teklifleriyle geliyor. Burada da arkadaşlar şu ana kadar, yani daha önce ve o güne kadar ki tüm katılmış olduğunuz kampanyaları görebiliyoruz. Kampanyalar nasıl katılırım kısmı ile alakalı yine arkadaşlar tavsiye ediyorum. E, mutlaka, hatta ödev veriyorum size ayrıyetten. Bu alanları okuyacaksınız. Yani <clears throat> Trendyol ne anlatıyor bu modüllerle alakalı. Çünkü e, ben size bir yere kadar destek olabilirim, bir yere kadar anlatabilirim. Bunu dersin sonunda kesinlikle anladığınızı düşünüyorum. Zaten öğrenebildiğinize de inanıyorum ama e, yine de kendinizi daha da geliştirmek, daha da efektif kullanmak, unutmamak, sürekli arkadaşlar burayı aktif kullanabilmek için buraya en etkili nasıl kullanabilirim kısmıyla alakalı siz de arkadaşlar biraz, biraz da olsa çaba göstermenizi rica edeceğim. Kampanyalara nasıl katıldığım kısmını okuyun arkadaşlar. Başlayacak kampanyalar, tüm kampanyalar diye mesela buradan bakalım. Şimdilik bir kampanya yok. Devam eden kampanyalar. Yani e, tabii ben yeni bir e, mağaza olduğum için henüz bu ürünlerimde yükleme aşamasında, evet attık içeri, onay bekliyor. Bu böyle bu şekilde olduğu için arkadaşlar tabii ki bende şu an çıkmıyor ama aktif şu an mağazalarda emin olun e, anlık kampanyaları her, hepsi görüyor oluyor. Kendi kategorine uygun bir şekilde.
Bunları değerlendir-, değerlendirin derim ben. Peki, e, yine kampanyaları kullanmalı mıyım hocam diye soru soracak olursanız. E, arkadaşlar e, her zaman söylemiş olduğum bir şey var. E, Trendyol gerçekten üstüne eğilmesi gereken ve ayrı yönetilmesi gereken bir E- Ticaret sitesi yönetimi gibi yönetilmesi gereken bir platform. Burada gerçekten aksiyon çok fazla. Burada gerçekten trafik çok fazla. Burada gerçekten rekabet çok fazla. Biz de bu rekabette ayakta kalabilmenin çabasını gösteriyoruz. O yüzden de her türlü e, arkadaşlar etkinliğe mutlaka e, katılmamız gerekiyor. Bu katılmak illaki içerisinde kesin olmamız da demek değil ama incelememiz lazım, bakmamız lazım. Bize uygun değil mi, kurtarıyor mu, kurtarmıyor mu? Kesinlikle bunun fizibilite çalışmasını kesinlikle yapmamız lazım. Eğer çok zarar etmiyorsak, az bir kar kazanabileceğimiz bir etkinlik, bir kampanya dahi olsa e, mutlaka ben katılım, katılmanızı tavsiye ederim. Çünkü dükkanınıza trafik demek olacak, e, satış demek olacak. Yani katılalım arkadaşlar. E, ne kadar trafik, ne kadar satış bizim için o kadar iyidir. Evet, devam edelim. Kuponlarım kısmıyla devam edelim arkadaşlar. Şimdi kuponlarım kısmıyla e, şöyle kullanabiliyoruz. Yine e, satış arttırma, takipçi kazan gibi çeşitli e, arkadaşlar önerilerle bize kampanyalar sunabiliyor. Biz burada kupon oluşturabiliyoruz. Yeni kupon oluştur diyerek başlayabiliyoruz. Hemen hatta deneyelim. Burada tarihimizi atıyoruz. Hangi tarihler arasında e, kuponumuz geçerli olsun. Bugünden ayın sonu diyelim mesela. Trendyol'un otomatik belirlediği kitle mağazamı takip edeceklere. Yani burada Trendyol şunu soruyor. Ee, senin kategorinle alakalı ürünler inceleyen, e, daha önce satın almış bir kitleyi mi hedeflemek istersin bu kuponlarda, reklamlarda? Ya da daha önce senden sadece senin kendi müşterilerine özgü, senin ürünlerini senin mağazandan sipariş vermiş kişileri mi? Tabii ki bu biraz daha dar bir kitle, burası daha geniş bir kitle. Biz de tabii ki genişi tercih ederiz. Yeni kişiler de gelsin. İşte burada kupon katılım koşullarını mutlaka okuyun arkadaşlar. Devam diyoruz. Tüm ürünleri mi oluşturmak istiyorsun yoksa seçmiş olduğun bazı ürünleri mi diye soruyor. Yani senin bu kupon indirimin hangi ürünlerde ya da tüm ürünlerinde mi olacak? Devam diyoruz. Tüm ürünleri seçtik. Evet. Burada diyor ki mesela kupon bütçenize girin diyor. Ee, en az beş bin T L, en fazla yirmi beş bin T L olmalıdır diyor. Bütçemize hemen giriyoruz beş bin T L olarak ve diyoruz ki mesela yüz T L'lik alışverişlerde yirmi beş T L kupon tanımla. Devam diyoruz.
Tekrar seçelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kuponun özeti karşımıza çıktı. beş bin T L harcayacak bütçemizden, yani satışlarımızdan kesecek bunu. yirmi beş T L e, her siparişte yüz T L alışveriş yapanlar siparişte kullanabiliyor ve toplamda iki yüz kupon kullanma hakkına sahip oluyor. Yani iki yüz tane siparişe kadar izin vermişiz. O da bizim harcamış olduğumuz bütçeye göre. Kuponun tanımladığı kitle yirmi beş bin ile yetmiş beş bin kişi arasında bir gösterim alacağını e, bize burada söylüyor. E, işte tarihine bakabiliyoruz. Sonra onayla bitir diyerek kuponumuzu oluşturmuş oluruz arkadaşlar. Anlık bu şekilde biz de kampanya yönetimi kesinlikle yapmamız lazım. E, hem trafiğimizi, daha önce bize gelmiş olan trafiği canlı tutabilmek, hem de bu mağazanın sürekli bir aksiyonu, sürekli bir etkinliği, sürekli bir avantajı olduğunu e, göstererek kendi müşterimizi, kendi kitlemizi yaratabilmek lazım arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Mağaza puanı yüksek olmak, mağaza puanıyla beraber birçok ürüne yüksek puan alabilmek ve bununla beraber arkadaşlar e, marka bilinirliğini de arttırabilmek ve belki de online kendi sitemize trafik çekebilmek için biz bu konularda bazen arkadaşlar e, reklam bütçemizi harcayacağız. Bazen az kazanacağız. Bazen cebimizden vereceğiz ama bu bizim markamıza yapmış olduğumuz bir yatırım olduğunu unutmayın. Çünkü markamızı olabildiğince fazla kişiye gösterebilmenin e, arkadaşlar yolu satışla beraber reklamdır. Ve bu şekilde avantajlı kupon e, indirimleri ya da kupon e, hediyeleriyle e, müşteri karşısında da sempatik bir e, algımız oluşacaktır e, mağaza olarak. Evet. Promosyonlar kısmından e, kuponlarımı gördük. Şimdi indirim oluştur kısmını inceleyelim arkadaşlar. Kendi kampanyanızı oluşturmaya hazır mısınız diye hemen bir banner çıkıyor karşımıza. Burada arkadaşlar kampanyamızı oluşturabiliriz. İndirim oluşturma eğitiminde mutlaka inceleyin. Tekrardan hatırlatmak istedim. Kampanyamızı oluştur diyoruz. Ve sepette indirim. Sepette yüzde indirim. Yani müşteri sepet kısmına geldiğinde indirim tanımlansın. Yine sepette fiyat indirimi. Yüzde veya fiyat. Yine X al Y öde X'inci ürüne indirim. Yani burada dört tane alternatifimiz var. Sepette indirimle, yüzde indirimle ilerleyelim arkadaşlar. Kampanya ismimiz alırken kazan diyelim. Tabii siz burada kendiniz belirtebilirsiniz. Ne olduysa yanlış bir tuşa bastık galiba. Tekrardan alırken kazan diyelim. Tarihimizi de e, tamam kalsın diyelim. Devam diyelim arkadaşlar. Kampanya kapsamı.
Tüm, tüm ürünlerde mi oluşturmak istiyorsun diye soruyor yine. Evet, tüm ürünler diyelim. Devam edelim. Sepet tutarı yüz elli T L olsun diyelim. İndirim yüzdesi yüz elli T L'ye yüzde on diyelim arkadaşlar. Sipariş limiti de e, en fazla beş yüz T L'lik sipariş verebilsin diyelim. Yeni koşul ekle derseniz de ekleyebiliyorsunuz. Bu sepet tutarı üzerinden bir de ürün adedi üzerinden de indirim yapabiliyoruz. Biz sepet tutarını tercih edelim. Onayla bitir dediğimiz zaman, indirim oluştur dediğimiz zaman arkadaşlar tüm ürünlerimize sepette indirimi oluşturmuş oluyoruz. Ve böylelikle kendi kampanyamızı yaratmış olduk gördüğünüz gibi. Bu kampanyayı da mutlaka e, bu yaratmış olduğumuz kampanyalarda du- duyurmamız gerekiyor arkadaşlar. Nerede duyurabiliriz? Trendyol zaten bu konuda bize destek verecek. Biz de bu desteği kendinden isteyeceğiz. Diyeceğiz ki Trendyol'a bu kampanyaları yaptığımızda kategori müdürlerine, yani lütfen hani ben burada gerekli e, adımları atıyorum bir, bir, bir satışı arttırabilmek için. Sizden ricam da benim bu indirimlerimi remarketing olarak müşterilere daha e, fazla, daha hızlı gösterebilir misiniz? E, ve bununla beraber mailing, S M S desteği yapabilir misiniz gibi taleplerde bulunun. Bunun dışında ne yapabiliriz? Bizim kampanya banner alanlarımızı yarattığımız alan vardı. O alanlarda yine bu indirimimizi bir tasarımla gösterebiliriz bu tarz kampanyalarımızı. Alırken kazan kampanyası bir banner yaptırırız. İşte şu kadar alışverişe bu kadar indirim diye de başlığımızı atarız. Bunu kendi mağaza e, görsel temamızda kullanabiliriz. Kullanmamız zaten gerekiyor. Ve e, Instagram'ımız, Facebook'umuz varsa mutlaka ama mutlaka mağazamıza bu tarz kampanyalar üzerinden özellikle e, trafik çekebiliriz arkadaşlar. Biz de olabildiğince burada e, sirkülasyonu ve trafiği arttırma çaba, e, çalışmalarını gerçekleştireceğiz. Burada biz de kendimiz de destekleyeceğiz kendi mağazamızı. Tekliflerim kısmına gelelim arkadaşlar. Evet, bu alanda Trendyol'un bazen kategori bazlı, e, özellikle kategorilerde yapmış olduğu kampanyalar, kendi yapmış olduğu kampanyalar olduğunda bu tarz e, mağazalara, kendi e, belirlediği mağazalara e, çeşitli indirimler sunuyor. Diyor ki sen diyor bu tarz tüm ürünlerinde ya da bu ürünlerinde çok satan, koşan ürünlerinde seçebilir burada. E, şu fiyata ver bana. Ben de sana komisyon desteği vereyim gibi. Trendyol'un bize teklifleri, kampanya teklifleri olacaktır. Mutlaka olacaktır. Bu teklifleri anlık takip edin. İşimize gelirse ki gelmeli, mutlaka e, kabul edin. Trendyol çünkü burada bizi destekleyecektir arkadaşlar. Kampanyaya katıl, indirim oluştur, kupon oluştur, reklam ver kısmından da aynı şekilde e, buradan arkadaşlar e, onaylayabiliyorsunuz e, Trendyol'un teklifini. E, bu teklifleri e, takibiniz önemli. Bir günlük, iki günlük kalabilir. Üçüncü gün burada görmeyebilirsiniz teklifleri. Kabul ettiklerinizi daha öncekileri de buradan görebiliyorsunuz. Evet, kampanyalar, promosyonlar kısımlarıyla anlatacaklarım e, bu kadar arkadaşlar. E, diğer konuya geçiş yapacağız şimdi. E, söylemiş olduğum gibi e, burayı etkin kullanırsak, özellikle satışlarımızın düştüğü ya da e, satışların hızlanabileceğini hissettiğimiz sezonsal e, sezona girmeden e, buraları, hatta sezonun içerisinde, hatta her dönemde bana sorarsanız arkadaşlar kullanırsak e, faydasını çok görürüz. Evet, belki burayı promosyonlar kısmını kullanırsak daha az kazanacağız. Marjımızdan düşeceğiz. Bu bir gerçek. Ama ilk etapta şunu mutlaka unutmayın. E, mağazamıza yatırım yapmak, e, marka bilinirliğine yatırım yapmak, trafiğe yatırım yapmak, e, satışa yatırım yapmak. Yani sizin mağazanızdan memnun kalan bir kişi arkadaşlar Trendyol gibi bir platformda özellikle ikinci, üçüncü gelecektir. Eğer memnuniyet yaratabildiyseniz, az önce bir önceki uygulamada da anlattığım gibi satış sırasında, satış öncesinde ve sonrasında gerekli memnuniyetini sağlayabiliyorsanız, ürün konusunda o kaliteyi sağlayabiliyorsanız, operasyon kısmında o kaliteyi sağlayabiliyorsanız o kişi size olumlu yorum da yapacaktır. İkinci ve üçüncü kez de gelecektir. Burada kemikleşmiş müşteri yaratabilme ihtimalimiz, şansımız gerçekten e, var arkadaşlar. Onun için de buralarla mağazamızı mutlaka ama mutlaka destekleyin derim. Burası sürekli aktif bir şekilde çalışmalı. Evet, geçelim bir diğer konumuza.